Yeni bölüm fragmanları analiz kanalı olarak selam millet, bugün sizler için harika bir video hazırladık. Teşkilat serisinin yeni sezonunda bizi neler bekliyor? Ömer Atmaca'nın trajik sonu, Murat Yıldırım'ın diziden ayrılma sebebi, yeni sezonda kimlerin başrolde olacağı, ayrılacak ve katılacak oyuncular, tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu video. Videomuza başlamadan önce Ömer Atmaca'nın vefatına üzülenler bir beğeni bırakabilir, Murat Yıldırım'ın ayrılığına üzülenler sizleri de görmek isteriz. Teşkilatın heyecanla beklenen 5 sezonu öncesinde başrol oyuncusu Murat Yıldırım'ın beklenmedik ayrılığı herkesi şaşırttı. Yeni sezonda erkek başrol oyuncusunun kim olacağı büyük bir merak konusu. Kulislerden sızan bilgilere göre Tolga Sarıtaş'la anlaşma sağlandığı yönünde söylentiler var ancak bir açıklama henüz yapılmadı. Diziye katılacak yeni isimlerde hayranları heyecanlandırıyor. Teşkilatın yeni sezonunun ne zaman başlayacağını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi videomuza geçelim. Heyecanla beklenen yeni sezonda Teşkilat dizisine tam 10 yeni karakter katılacak ve diziye taze bir soluk getirecek. Yeni bölümlerde Tolga Sarıtaş'ın dizinin yeni erkek başrolü olarak ekranlara bekleniyor. Önemli bir rol üstlenecek ve büyük bir operasyon sonrası Neslihan'ın karşısına çıkacak. Bu karşılaşma ikili arasında unutulmaz anlara sahne olacak. Geçtiğimiz sezon finalinde yaşanan dramatik olaylar sonucu Ömer Atmaca'nın hikayesi sona ermiş, Murat Yıldırım ise yeni projeler için diziden ayrılmıştı. Yeni sezonda teşkilata katılacak başrol oyuncusu ve yeni karakterler büyük bir merakla bekleniyor. Kulislerden Bilil Tol Sarıtaş'ın başrolde olacağı yönünde güçlü işaretler var ancak henüz kesin bir doğrulama yok. Dizinin hayranları için bu bilgileri bir araya getirdik ve yeni sezonda neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Baba dizisindeki unutulmaz Kadir rolüyle hafızalara kazınan Tolga Sarıtaş teşkilatın yeni sezona erkek başrol oyuncusu olarak karşımıza çıkacak. ED olmazsa Ömer Atm'ın hikayesinin sona ermesinin ardından Tolga Sarıtaş'ın canlandıracağı karakter dizinin yeni merkezinde yer alacak. Henüz resmi bir duyuru yapılmamış olsa da kulis bilgilerine göre Sarıtaş'ın katılımı neredeyse kesin. Yıllar önce Star TV'de yayınlanan Söz dizisinde birlikte başrolü paylaşan Tolga Sarıtaş ve Aybüke Pusat Teşkilat'ın yeni sezonunda yeniden bir araya geliyor. Bu ilye sıra dizinin dinamiklerini değiştirecek güçlü bir kötü karakterin de kadroya katılacağı söyleniyor. Geçtiğimiz sezonun finalinde yaşanan dramatik olaylar ve Ömer Atmaca'nın veda etmesi, Murat Yıldırım'ın projeden ayrılmasıyla dizinin geleceği en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Son yaşanan sürükleyici gelişmelerin ardından Teşkilat dizisinin yeni erkek başrolünün kim olacağı büyük bir heyecanla bekleniyor. Sosyal medya ve haber siteleri bu çeşitli tahminlerle dolup taşıyor. Herkesin favori karakterinin dizinin yeni yüzü olacağı yönünde söylentiler var. Özellikle Tolga Sarıtaş ve Kenan İmirzalıoğlu isimleri sıkça öne çıkıyor ancak hangi karakterin ramp ışığına çıkacağı henüz muamma. Teşkilatın merakla beklenen yeni sezonu öncesinde diziden ayrılanlar ve katılacak yeni isimler hayranların gündeminde. Kesin bilgiler henüz paylaşılmamış olsa da kulislerden sızan dedikodular dizinin yeni sezonunda çok önemli bir yıldızın başrolü üstleneceğini işaret ediyor. Teşkilat dizisinin geçen sezonun kötü adamı Çetin'in dramatik sonu yeni sezonda hikayeye katılacak güçlü bir düşmanın habercisi. Yeni karakterlerle senaryo daha da zenginleşecek ve dizimiz bambaşka bir seviyeye ulaşacak. Reytinglerin yükselişi beklenirken diziye yapılacak olan yıldız transferleri de heyecanı artırıyor. Sevilen isimlerin yeni sezonda Teşkilat ailesine katılması izleyicileri memnun edecek. Ömer Atmaca'nın hüzünlü veda sahnesi sezon finaline damgasını vurdu ve Murat Yıldırım'ın ayrılığı herkesi üzdü ancak bu ayrılıkla birlikte yeni başrol oyuncusunun kim olacağı da netleşti. Gelecek sezonda hem ayrılan hem de katılacak yeni karakterlerle Teşkilat'ın 5 sezon çekimleri Ağustos ayında başlayacak ve izleyicileri yeni maceralara sürükleyecek. Teşkilat'ın heyecanla beklenen yeni sezonu Eylül ayında seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. Yeni maceraların başlangıcı olan 112 bölüm Eylül'ün son haftalarında TRT1 ve premier yapacak. Pazar akşamlarının reyting rekortmeni Teşkilat yeni sezonda da aynı gün ve kanalda izleyicilerle buluşacak. Sosyal medyada ve haber sitelerinde dolaşan Kenan İmirzalıoğlu'nun dizinin yeni başrolü olacağına dair haberler gerçeği yansıtmıyor. Kenan On Teşkilat dizisine katılma ihtimali hakkında net bir bilgi yok ancak son haberlere göre Kenan İmirzalıoğlu'nun başka bir Netflix dizisinin başrolünde yer alacağı ve Teşkilat dizisine katılmayacağı yönünde bilgiler bulunuyor. Bu nedenle şu an için Kenan İmirzalıoğlu'nun Teşkilat dizisine katılma ihtimali düşük görünüyor. Eğer bu konuda resmi bir açıklama yapılırsa durum değişebilir ancak şimdilik mevcut bilgiler Kenan İmirzalıoğlu'nun dizide yer almayacağını gösteriyor. Yeni sezonda erkek başrol oyuncusu olarak Tolga Sarıtaş'ı izleyeceğiz. Diziye katılacak diğer yeni oyuncuların kim olacağı henüz açıklanmadı ancak kesin olan bir şey var: Tolga Sarıtaş ekranlara geri dönüyor. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Yeni bölüm fragmanları analiz kanalına abone olmayı unutmayın. Gülümseme.